Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle soru çözüyoruz. 5N1K. Tarzan'ın 5N1K'sı. Üçüncü soruya geldik. Ben size iki tane soru yaptık. Onu okuyayım. 1. Ne olarak yaptık? Ne? Tarzan ne yapmak istiyor? Tarzan ne yapmak istiyor? Cevabımız ormanı yeniden yaratmak istiyor. 2. Neden? Neden hayvanlar Tarzancıya yalvarmış? Orman yap diye yalvarmış. Şimdi arkadaşlar üçüncüyü yapalım. Zil sesleri geliyor. İki tane kedi var tasmalı. Ayağımla oynuyorlar. Rahatsız oluyorum. Evet, üçüncü neydi? Bir dakika. Arkadaşlar 2 dakika bir kaydı durdurdum. Bir şey söyledim de. Evet. Silgi nerede? Ha, buradaymış. Arkadaşlar bir dakika yine durdurmam lazım. Evet arkadaşlar devam edelim. Nasıldayız? Tarzan nasıl orman yapmış? Evet. Sorumuz var arkadaşlar. Cevabımızı da yapacağız. Nasıl orman yapmış? Arkadaşlar bu arada bu ikinci sınıf ödevi. Yani birinci sınıflar onlara göre değil. Cevabımız gece gündüz demeden. Gece gündüz demeden. Dördüncüdeyiz arkadaşlar. Dördüncü neymiş? Dur bir dakika. Evet. Ne zaman arkadaşlar? <laughs> Evet. Bir yandan gülesim geliyor. Neden acaba? Evet arkadaşlar, ben bir soru bulurum. Cevap da bulurum. Ne zamandayız?
Ne zaman? Arkadaşlar video 15 dakikadan uzun sürerse yüklenmiyor nedense. Bilmiyorum. Şu an ikinci, üçüncü dakikadayız. 4. Dur bir dakika arkadaşlar.
Orman.
Tamamdır. Ne zaman?
Orman yok olur.
Ne zaman? Evet. Ne zaman orman yok oluyor? Bir dakika ya.
Ne zamanın cevabı?
Heh, tamam. Ne zaman orman yok oluyor. Evet, nokta koyalım. Ah, siz soru işareti koyabilirsiniz. Ben bir nokta koydum. Arkadaşlar bu arada 5N1K. Şimdi 4'ü ne zaman? Gündüz. Gündüz. Gündüz orman yok olmuş. Bir dakika arkadaşlar, bir videoyu durdursam olur mu? Bir dakika.
Niye?
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gündüz yok oluyor yazacağız.
Şeyde 5'te.
Gündüz yok oluyor. Tamamdır, 5. Şunu küçük yazalım da. Bir dakika. Nerede? Nerede? Aa, ormanda. Dur bakalım biz nerede? Neden? Ne zaman? Şimdi nerede? Tamamdır. Durun bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar videonun 5. dakikadayız. Son 10 dakika çıkacağım ama 10 dakikada uzun sürüyor tabii ki. Nerede? Olay nerede yaşan? Bir dakika. Olay nerede G Ç I Yo. Tamamdır. Olay nerede geçiyor? Tabii ki de ormanda geçiyor. En mantıklısı bu. Hadi bakayım. Şimdi altıncıdayız.
Kim?
Kim? Şiirin yazarı kimdir? Tabii ki de
Bunları yazan yabancı.
Şiirin yazarı kimdir? En mantıklısı bence. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben nereye gitmişim? Şiirin yazarı kimdir? Şiirin yazarı kimdir? Arkadaşlar bir yerden poşet sesleri geliyor da başka bir şeyler yapıyorlar, başka biriler. O yüzden yani. Şiirin yazarı kimdir? Bir dakika bakayım. Tekin Özertem. Tamam. <laughs> Bakayım yani, bakayım yani. Tekin Öz Ertem. Evet arkadaşlar, bir dakika. 5'te 1 K'mız bitmiştir. Şimdi de başlığını yazalım. Başlığını ben yazmadım. Evet. Bir dakika. Bana değiller golü. Neyse. 5 N 1 K S U La I. Evet arkadaşlar, şimdi burası da bitmiştir. Hepinize söylüyorum. Daha çok abone ve like. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz ve abone olduğunuz, like attığınız için hepinize teşekkür ederim. Bay bay.